Merhaba arkadaşlar. Şimdi bugün bayram sabahında size çok güzel bir video çekeceğim. Game Hunter kanalımda altındaki linkten indirdiğim bir map. Belki ben de linkini vereyim, siz de indirirsiniz. Çok teşekkürler. O, o linki oraya koyduğu için Game Hunter kanalındaki herkese. Evet, şimdi bir tanıtımını yapayım ben size. Ben önce de oynamıştım gördüğünüz gibi. Böyle gördüğünüz gibi böyle bir yer. İki kişilik oynanıyor ya da dört. Bilmiyorum pek fazla. Yani daha bugün dedim. Burası neresi? İçeride chest var. Chest olan her yer çok güzeldir. Çok severim chest'i. Camı kırsak mı? Allahu Ekber. Hmm, chest'in içinde bir şey yoksa çıldırırım. Bayram sabah. Lon, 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 lon. Türkçe sürümü oynuyorum dediğim gibi, devam edelim. Önceki videomu izleyenler zaten Türkçe sürümünü tanıtmıştım. Çok güzel bir şeydi. Allah'ım yarabbim, biz nerede saklanacağız? Bakın arkadaşlar. Bir tane daha video çekiyordum da şey oldu. Video durduracak yerine kapatmışım. Durdurulan yerine de bulamadım. Bulduğum zaman size söyleyeceğim. Ama işte bulamıyorum. O yüzden bu da sorun var. Bu sorun da var. Diğer arkadaşımız nereye gitti? Kale savaşı derken yani buraya hiç inmeyecekmiş. Şu kalelere çıkacakmışız. Arkadaşlar böyle. Diğer arkadaşımız da herhalde şu dört kaleye çıkıyoruz. Yani beş kişi herhalde. Hiç bilmiyorum. Yani daha yeni açtım map'i. Şöyle. Şimdi yanıma kardeşim geldi. Belki oyunuma katılır.
Evet.
Katılmak
Şu anda telefonda sorun varmış. Katılmak e, katılamıyor.
şarjı bitti.
Şarj bitmiş. O yüzden işte böyle arkadaşlar. Bayram sabahı da çok mutluyum tabii ki de. Böyle size bir video çekmek istedim. Tanıttım. Game Hunter kanalında çok teşekkürler altına link koyduğu için. Görüşürüz. Bay bay. Linki altına koyarım videonun. Bay bay.